Selam dostlar, hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konuyu konuşacağız. 2025 Venüs Retrosu. Venüs 1 Mart 2025'te Koç burcunda geri hareketine başladı ve 12 Nisan 2025'te ileri harekete dönecek. Yaklaşık 6 hafta sürecek bu süreç aşk, ilişkiler, para, güzellik ve değer algımız üzerinde büyük etkiler bırakacak. Geri hareketi Koç burcunda başlayıp 27 Mart'ta Balık burcuna dönecek. İşte tam da bu yüzden bu retro sadece bireysel hayatımızı değil, toplumsal ve ekonomik dengeleri de ciddi bir şekilde etkileyecek. Venüs retrosu ne demek? Bunu iyi anlamak lazım. Venüs hayatımızda sevgi, yakınlık, ortaklık, güzellik, sanat ve arzu gibi kavramları yöneten gezegen. Yani aşkı, ilişkileri, maddi değerleri, güzellik anlayışımızı ve hayatın keyifli yönlerini nasıl algıladığımızı belirtiyor. Venüs geri harekete geçtiğinde işte tüm bu konularda geçmişten gelen meselelerle yüzleşmemiz gerekiyor. Eski aşklar dönebilir, ilişkilerde sorunlar su yüzüne çıkabilir. Maddi konularla ilgili beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Özetle bu süreçte hayatımızdaki tüm Venüs temaları yeniden gözden geçirilmek zorunda kalacak. Şimdi en önemli soruya geliyoruz. Bu retro bizi nasıl etkileyecek? Öncelikle kalbimizin en derinliklerine inmemiz gereken bir dönem olacak. Yani içinde biriktirdiğimiz, göz ardı ettiğimiz ya da kaçtığımız her şey önümüze çıkacak. İlişkilerde daha hassas hale geleceğiz. Eski yaralar tekrar açılabilir. İnsanların ilişkilerinde neyin eksik olduğunu fark etmeleri ve gerçekten ne istediklerini sorgulamaları kaçınılmaz olacak. Peki sadece aşk mı? Tabii ki hayır. Para, sanat, güzellik, kişisel değerler, hatta sosyal hayat bile bu süreçte büyük bir dönüşüm yaşayacak. Bu 6 haftalık süreç eski hikayeleri yeniden açan bir ayna gibi çalışacak. Daha önce başladığımız ama tamamlayamadığımız konular tekrar gündeme gelecek. Yıllar önce yaşadığın bir olayın bugün hayatında nasıl bir yankı bulduğunu fark edebilirsin. Belki geçmişte yanlış kararlar aldın ve şimdi bu hataları düzeltme şansı yakalayacaksın. Belki de yıllardır içinde tuttuğun bir duyguyu nihayet serbest bırakacaksın. Burası kritik nokta. Çünkü geçmişi tekrar yaşamak yerine ondan öğrenmemiz gerekiyor. Bu noktada Venüs'ün hangi burçlarda gerileyeceği de çok önemli. Retronun ilk haftaları Koç burcunda gerçekleşecek. Koç burcunun enerjisi cesaret, bağımlılık ve bireysel hareket enerjisi üzerine kurulu olduğu için bu dönemde kendimizi daha fazla sorgulayacağız. Kendimize ne kadar değer verdiğimizi, gerçekten ne istediğimizi ve hayatta nasıl hareket ettiğimizi gözden geçireceğiz. Koç cesur ve atılgan bir burç olduğu için bu dönemde içsel gücümüzü keşfetmemiz gerekecek. Ancak Venüs 27 Mart'ta Balık burcuna geri döndüğünde işler değişiyor. Koç'un ateşli enerjisinden çıkıp balığın Duygusal, sezgisel ve ruhsal dünyasına dalacağız. Bu noktada geçmişin izleri daha belirgin hale gelecek. Eskiden yaşadığımız aşk acıları, hayal kırıklıkları, kapanmamış defterler tekrar açılabilir. Balık burcundaki Venüs Retrosu ruhsal derinlik ve iç gözlem gerektirecek. Hayatın anlamını, ilişkilerimizi ve kendi iç dünyamızı daha derinlemesine sorgulayacağız. Venüs Retrosu'nun en önemli etkilerinden biri de affetme süreci olacak. Bu dönemde kendimize, başkalarına ve yaşadığımız deneyimlere karşı daha fazla anlayış geliştirmemiz gerekecek. Affetmek, geçmişi kabul etmek ve onunla barışmak demektir. Kendimizi bu enerjinin akışına bıraktığımızda içsel olarak bir dönüşüm yaşayabiliriz. 2025 yılında Venüs Retrosu Türkiye'nin siyasi arenasında da büyük dalgalanmalara yol açacak. Astrolojik verilere göre Venüs'ün geri hareketi ülkemizdeki sosyal, ekonomik ve diplomatik zorlukların zirveye ulaşacağı bir dönemi işaret ediyor. Bu süreçte siyasi liderler ve partiler arasında sert çatışmalar, beklenmedik ittifaklar ve ani kopuşlar yaşanabilir. Halkın talepleri ve beklentileri karşılamadığında toplumsal huzursuzluklar ve protestolar gündeme gelebilir. Ayrıca uluslararası ilişkilerde gerilim artabilir, diplomatik krizler patlak verebilir. Ekonomik alanda ise finansal istikrarsızlık, piyasalarda dalgalanmalar ve enflasyonist baskılar söz konusu olabilir. Kısacası 2025 Venüs Retrosu Türkiye'nin siyasi sahnesinde sert ve sarsıcı gelişmelerin yaşandığı bir dönemi işaret ediyor. Hazırlıklı olmakta fayda var. Şimdi bu Venüs Retrosu burçları nasıl etkiliyor ona gelelim arkadaşlar. Koç burcuyla başlayalım. Koçlar için Venüs burcunda geri harekete başladığında kendinle ilgili büyük bir yüzleşme yaşayacaksın. Kim olduğunu, hayattan ne istediğini ve ilişkilerde nasıl bir yol izlediğini sorgulamak zorunda kalacaksın. Bu süreçte benliğin, kimlik duygun ve özgüvenin büyük bir testten geçecek. İlişkilerde verdiğin tavizler, kendini nasıl ifade ettiğin, başkalarıyla olan bağların hepsi gündemde olacak. Eğer geçmişte kendini ikinci plana attıysan bu retro sana artık kendini görmezden gelme diye bağıracak. Eski ilişkilerden biri tekrar gündeme gelebilir. Ama bu kişi gerçekten senin için iyi mi? Yoksa sadece bir ders mi? İşte bu sorunun cevabını bulman gerekecek. Venüs Retrosu'nun son haftaları Balık burcunda ilerlerken hayatın ruhsal tarafına daha fazla odaklanabilirsin. Kendini yenilemek, geçmişe veda etmek ve yeni bir benlikle yola devam etmek için güçlü bir fırsatın olacak. Boğa burçları için ise bu retro tam anlamıyla bir içe dönüş süreci olacak. Geçmişi sorgulamak, bilinç altındaki kalıplarla yüzleşmek ve bazı defterleri kapatmak zorundasın. Sessizlik, geri çekilme, ve içsel farkındalık kazanma zamanı. Kalbinin derinliklerinde biriktirdiğin korkular, güvensizlikler ve duygusal bağlar açığa çıkacak. Belki bir süredir görmezden geldiğin bazı yaralar vardır. İşte şimdi bunlarla yüzleşme zamanı. Özellikle aşk ve ilişkilerde geçmişte seni zorlayan dinamikleri tekrar fark edebilirsin. Venüs Retrosu'nun Balık burcuna geçmesiyle de spiritüel konulara daha fazla yönelmeye başlayabilirsin. Belki eski bir dost ya da eski bir aşk tekrar hayatına girmek isteyebilir. Ama asıl mesele şu: gerçekten geriye dönmek istiyor musun? Yoksa yeni bir sayfa açmaya hazır mısın? İkizler Burcu için ise arkadaşlar Venüs Retrosu daha çok net bir mesaj verecek. Kendi yerini, kimliğini ve ait olduğun topluluğu gözden geçir. Hayatında gerçekten seni destekleyen insanlar var mı? Yoksa seninle sadece çıkar ilişkisi içinde olanlar mı? Sosyal çevrende arkadaşların ve hedeflerinle ilgili büyük sorgulamalar içine gireceksin. Geçmişten gelen bir arkadaşlık ya da eski bir grup ilişkisi tekrar gündeme gelebilir. Venüs Retrosu'nun Koç burcundaki ilk haftaları seni bireysel düşünmeye ve kendi isteklerini ön planda tutmaya teşvik edecek. Ancak Balık burcuna geçtiğinde daha derin, sezgisel ve duygusal bir sorgulama içine girebilirsin. Kariyer ve gelecekle ilgili hedeflerinde bir şeyleri tekrar gözden geçirmen gerekebilir. Özellikle iş hayatında daha önce verdiğin bir kararın sonuçlarıyla yüzleşebilirsin. Unutma, bu süreçte sana ait olmayan hiçbir şeye tutunmamalısın. Yengeç burçları için ise arkadaşlar bu retro büyük bir kariyer ve hayat yönü sorgulaması olacak. Venüs geri giderken ben ne yapıyorum, doğru yolda mıyım, gerçekten istediğim hayatı yaşıyor muyum gibi sorular zihinde yankılanabilir. Özellikle iş hayatında ya da toplumsal statünde geçmişten gelen konular tekrar gündeme gelebilir. Eski bir iş teklifi, eski bir proje ya da geçmişte bıraktığın bir hedef tekrar önüne çıkabilir. Ama burada dikkat etmen gereken şey şu: bu teklif ya da fırsat gerçekten senin için mi? Yoksa sadece eski bir döngü mü? Venüs Retrosu'nun Koç burcundaki ilk haftaları seni daha çok otorite ve liderlik konularında zorlayabilir. İş hayatında bazı gerginlikler yaşayabilirsin. Üstlerle ilişkilerde dikkatli olmalısın. Balık burcuna geçtiğinde ise ruhsal tarafın daha ağır basacak ve büyük resme bakma ihtiyacı duyacaksın. Aslan burçları için ise arkadaşlar bu retro hayatında inanç sistemlerini, hayata bakış açını ve büyük resimde ne yapmak istediğini sorgulamanı sağlayacak.
Belki de uzun süredir bir şeylere çok sıkı tutundun ve şimdi bunların aslında seni engellediğini fark edeceksin. Venüs geri hareket ederken eğitim, seyahat, yabancılarla olan bağlantılar ve hukuksal konular gündemde olabilir. Eğer geçmişte tamamlamadığın bir eğitim, yarım bıraktığın bir proje varsa bunlar tekrar önüne çıkabilir. Venüs Balık burcuna geçtiğinde içsel anlam arayışın daha da artabilir. Belki de bu süreçte hayata dair büyük değişimler yapma kararı alacaksın. Bir şeyleri bırakıp yeni bir yola girmeye hazır mısın? İşte bu sorunun cevabını arayacaksın. Başak burçları için ise arkadaşlar bu Venüs Retrosu tamamen ilişkiler, ortaklıklar ve en derin bağların üzerinde bir ışık tutacak. Kendi iç dünyana dönecek ve insanlarla olan ilişkilerini sorgulayacaksın. Partnerinle arandaki denge, ilişkilerde alma verme mekanizmasını, gerçekten neye ihtiyaç duyduğun hepsi tek tek açığa çıkacak. Venüs Retrosu'nun Koç burcundaki ilk haftaları seni özellikle ortak finansal konular, miraslar, borçlar, yatırımlar ve başkalarından gelen paralarla ilgili konularda düşündürecek. Maddi anlamda bazı eski meseleler tekrar gündeme gelebilir. Belki de unutulmuş bir borç ya da geçmişte yaptığın bir yatırım şimdi sonuçlarını gösterebilir. Eski ilişkiler bu dönemde tekrar hayatına girmeye çalışabilir ama dikkatli olmalısın. Gerçekten bu insanlarla tekrar bir bağ kurmak istiyor musun? Yoksa sadece bir ders alman mı gerekiyor? Venüs Retrosu'nun Balık burcunda geçtiği dönemde duyguların daha da derinleşecek. Belki de farkında bile olmadığın bazı konularla yüzleşmek zorunda kalacaksın. Terazi burçları için ise arkadaşlar bu Venüs Retrosu tam anlamıyla bir ilişki sınavı olacak. Venüs yönetici gezegenin olduğu için retro seni doğrudan etkileyecek. Eğer bir ilişkin varsa bu dönemde geçmişten gelen meseleler masaya yatırılacak. Çözülmemiş konular tekrar gündeme gelecek. Eğer bir ilişkin yoksa geçmişten biri tekrar karşına çıkabilir. Ancak bu geri dönüşler kalıcı mı yoksa sadece eski bir hikayenin yankısı mı? İşte bunu analiz etmen gerekiyor. Venüs Retrosu'nun Koç burcundaki ilk haftaları ilişkilerde çatışmalar, karşılıklı beklentilerin sorgulanması ve bireysel alan ihtiyacı gibi konuları gündeme getirebilir. Partnerinle daha fazla bireysel özgürlük alanı oluşturmak isteyebilirsin. 27 Mart'ta Balık burcuna geçtiğinde ise olayın daha duygusal ve ruhsal tarafına odaklanacaksın. Belki de geçmişte aldığın kararları sorgulayacak, bazı insanlara gerçekten değer verip vermediğini düşüneceksin. Bu süreçte yalnız kalmak, ruhsal olarak kendini dinlemek sana çok iyi gelebilir. Akrep burçları için ise arkadaşlar günlük hayat düzenini ve çalışma sistemini ve sağlığını derinlemesine gözden geçirmeni gerektirecek. Venüs geri hareket ederken geçmişte üzerinde durmadığın ama aslında çok önemli olan detaylar gündemine gelecek.
Belki de hayatında gerçekten neye değer verdiğini, nasıl bir yaşam tarzı oluşturman gerektiğini anlaman için sana bir fırsat sunacak. İş ortamında ya da günlük rutinlerinde bazı sıkıntılarla da karşılaşabilirsin. Eski çalışma sistemlerinin artık sana hizmet etmediğini fark edebilirsin. Venüs Retrosu'nun Koç burcundaki ilk haftaları seni iş hayatında bazı beklenmedik durumlarla karşı karşıya getirebilir. Patronlarla ya da çalışma arkadaşlarınla ilişkilerinde biraz anlaşmazlıklar olabilir. Bazı projelerin ertelenebilir ya da geçmişten gelen konular tekrar önüne çıkabilir. 27 Mart'ta Balık burcuna geçtiğinde bu sefer işin ruhsal tarafı öne çıkacak. Kendini gerçekten mutlu hissettiğin bir iş mi yapıyorsun? Günlük hayatındaki düzen seni tatmin ediyor mu? Eğer bir süredir sağlığını ihmal ediyorsan bu retro seni bir mola vermeye, bedenini dinlenmeye zorlayabilir. Yay burçları için ise arkadaşlar aşk, yaratıcılık ve kendini ifade etme konularında büyük bir dönüşüm oluşturacak. Özellikle eski aşklar, geçmişte yaşanmış ama kapanmamış hikayeler bu süreçte tekrar karşına çıkabilir. Ben gerçekten ne istiyorum? Hayattan nasıl bir keyif alıyorum gibi sorular zihinde dönecek. Eğer bir ilişkin varsa bu dönemde bu ilişkinin dinamiklerinin daha iyi derinlemesini anlamaya başlayabilirsin. Eğer yalnızsan geçmişten bir kişi tekrar kapını çalabilir. Ama bu kişi gerçekten hayatına girmeli mi? Yoksa sadece geçmişi mi temizlemen gerekiyor? İşte bunu anlamak önemli olacak. Venüs Retrosu'nun Koç burcundaki ilk haftaları kişisel yaratıcılığını, tutkularını ve hayatında neyi gerçekten sevdiğini keşfetmen için bir süreç olacak. Eğer bir süredir sanatla, hobilerle ya da yaratıcı projelerle ilgilenmiyorsan, şimdi bu alanlara tekrar yönelmeye başlayabilirsin. Venüs Retrosu'nun Balık burcuna geçmesiyle daha derin ve ruhsal bir sorgulama içine gireceksin. Belki de uzun süredir hayalini kurduğun ama cesaret edemediğin bir şeye adım atma zamanı gelecek. Oğlak burçları için ise arkadaşlar bu Venüs Retrosu aile, ev, geçmişle ilgili büyük dönüşümler getirecek. Özellikle aile içindeki ilişkiler, geçmişte yaşanmış ama kapanmamış konular, köklerle ilgili meseleler gündeme gelecek. Aile büyükleriyle geçmişten gelen bir mevzu tekrar açılabilir. Eski yaralar hatırlanabilir. Eğer uzun süredir kafanı kurcalayan bir aile meselesi varsa şimdi bu konu tekrar önüne düşebilir. Venüs Retrosu'nun Koç burcundaki ilk haftaları ev hayatında değişiklikler yapma ihtiyacı doğurabilir.
Taşınma planları, ev ilgili düzenlemeler ya da aile ile ilgili konularda karar alma süreçleri hızlanabilir. Ancak dikkatli olmalısın çünkü bu dönemde alınan bazı kararlar sonradan değişebilir. 27 Mart'ta Venüs Balık burcuna geçtiğinde duygusal tarafın daha ağır basacak. Aile içinde affetme, geçmişi kabul etme ve köklerini sahiplenme süreci başlayacak. Kendini gerçekten ait hissettiğin bir yer bulma ihtiyacı duyabilirsin. Kova burçları için ise arkadaşlar iletişim, düşünce ve sosyal çevrenle ilgili büyük farkındalıklar oluşturacak. Bu dönemde konuşmalar, mesajlar, geçmişten gelen haberler çok önemli olacak. Eski dostlar, eski iş bağlantıları, hatta uzun süredir görüşmediğin akrabalar tekrar gündeme gelebilir. Venüs geri giderken kendini ifade ediş şeklin, düşünce kalıpların ve insanlarla kurduğun diyaloglar değişmeye başlayacak. Venüs Retrosu'nun Koç burcundaki ilk haftaları seni daha net, daha açık ve daha bağımsız düşünmeye yöneltecek. Ancak iletişimde yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. Özellikle aceleyle verilen kararlar sonradan değişebilir. 27 Mart'ta Balık burcuna geçtiğinde bu sefer odak noktası finansal konulara kayacak. Parayla ilgili bazı meseleler tekrar açılabilir. Unutulmuş borçlar ya da geçmişte yapılmış yatırımlar da gündeme gelebilir. Ve son burcumuz Balık burcu için ise arkadaşlar Venüs Retrosu maddi konular, öz değer algın ve hayatta neye gerçekten sahip olmak istediğinle ilgili büyük farkındalıklar oluşturacak. Para konusunda bazı eski defterler açılabilir. Geçmişte yaptığın hatalar ya da fırsatlar tekrar önüne çıkabilir. Kendine ne kadar değer verdiğini, finansal anlamda neye gerçekten ihtiyacın olduğunu gözden geçireceksin. Özellikle Venüs Balık burcuna geçtiğinde bu süreç daha ruhsal bir sorgulamaya dönüşebilir. Kendi içsel değerini keşfetmek, öz sevgini arttırmak için güçlü bir fırsat olacak. Evet dostlar, 2025 Venüs Retrosu'nun tüm detaylarıyla konuştuk. Bu süreçte aşk, ilişkiler, finans ve hayatın birçok alanında büyük değişimler yaşayacağız. Geçmişin gölgeleri geri dönebilir. Önemli kararlar almak zorunda kalabiliriz. Bu yüzden bilinçli ve farkında olmak şart. Eğer bu tarz derin ve etkileyici astroloji analizlerini kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Ayrıca Instagram ve Facebook hesaplarımı takip ederek güncel astrolojik gelişmeleri yakından takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve her zaman olduğu gibi Allah'a emanet olun.